Biraz yavaş. Ben o yari özlüyorum. Evet. Kim söylüyor? Tanıyor musun sen onu? Seviyor musun? Çok seviyorsun. Neden? Çok yakışıklı da onda. E yakışıklı olunca ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor yakışıklı olunca? He? Hadi bir daha söyleyelim mi? Ben o yari özlüyorum. Evet. Koynumda bir. Ama biraz yüksek. Demek sen Necdet Kaya'yı çok seviyorsun. Yakışıklı olmasa sevmeyeceğim mi? Yakışıklı diye seviyor. Allah Allah. Tamam, yakışıklı anladım. Çok mu seviyorsun o türküyü? Tamam peki.